Bas çevirme var.
E S C'ye bas, seçeneklere tıkla.
Bak E S C'ye bas.
Ha.
Ee.
Ses tanıma modunu metin yap.
Ha. Ses tanıma modunu metin yap. Ha. Şimdi tıkla, diğere tıkla, bilgiye tıkla.
Şimdi seç. <laughs>
Tamam.
Bilgi almak istiyorum de.
Hangi şey kaybolduysa söyle ama bilgiden.
Aynen o söyle de.
Ee, bu ne? Ne, ne bu?
Ne oldu?
Şey olmadı.
<laughs> Ananı sikeyim.
Ne oluyor? Ya göremiyorum. Göremiyorum. Yardım edin. Aa! Ya dur Samet, tut şunu. Aa!